Kaputu açtık. Şimdi elimiz bu ambleme değil mi? Şu şekilde olsun. Buradan mandalı bu. Eli, evet öyle buldun. Neyse. Bu çubuğu da şuraya yerleştir. Kaput altı tanıtım. Evet. Motor gösterdik. Motor yağı. Evet.
Cam silecek suyu, motor yağ kontrol çubuğu, hidrolik fren yağı, akü, sigorta, hava filtresi, radyatör kapağı, radyatör, motor suyu.
Cam silecek suyu. Yağ çubuğu. Evet. Fren hidrolik yağı. Evet. Akü, sigorta, hava filtresi, radyatör kapağı, motor suyu da şurası değil mi?
Aynen.
Şu da otomatik şanzıman yağımız. Evet, bu şekilde tanıtımı yaptık. Kapatalım. Basınç kontrolünü yap. Tekerleri. Evet. Tanıtımı. Evet. Ne var burada?
İlk yardım çantası,
Trafik seti, ilk yardım çantası, iki tane reflektör, bijon anahtarı, kriko, o çeki, evet, kriko bu değil mi?
reflektör, bijon anahtarı, çeki demiri.
Evet, neymiş bu? Araç kaldırır, değil mi?
Aynen.
Niçin aracı kaldırıyoruz?
Lastik patladığında.
Lastik patladığında aracı kaldırıyoruz. Bijon anahtarıyla vidalarını açıyorsun değil mi?
Lastik
Bir de yangın tüpün var.
bu tarafta
Ne takacağız?
yedek lastik.
Altta da yedek teker var değil mi? Şu şekilde kaldı ve göster diyebilirler. Reflektör ne işe yarıyor onu anlatalım.
Aracın arıza yaptığında, kaza yaptığında, acil durumlarda şehirler arası 30, şehirler dışı 150 metre aracın ön ve arka kısmında
Değil mi? Uyarıcı üçgen değil mi? Uyarıcı levhamız var. Tamam, bu kadar. Haydi bakalım. Geldik, biniyoruz. Hemen biner binmez koltuk ayarını, kemerini tak ki sonra soru sorarlar falan unutursunuz. Baştan yanmayalım. Kırmızı çizgi değil mi? Kemeri takmadık mı kırmızı kartı yersiniz. Evet. Şöyle hafif bir yarım kontak döndür. Evet, dönükmüş zaten, açık bırakmıştık demin. Evet. Sayalım baştaki, en baştaki.
Devir göstergesi, yakıt, hararet.
Devir göstergen güzel. Hararet göstergesi değil mi? Ortadakinin solu. Şöyle parmağınla göster.
Aynen. Bu hararet, bu da yakıt.
Evet, derece işareti var. Yanında da yakıt.
Aynen.
Yandaki ne?
Bu da kilometre hız.
Kilometre, hız. Orada bir ünlem var.
El freni çekik oldu.
Kırmızı yanıyor. El freni çekik. Diğer şeylerimiz nedir?
Motor arıza ile ilgili akü, yağ.
Evet, değil mi? Arıza şeylerimiz, ikaz lambalarımız değil mi?
Aynen.
Bunlar tehlikeli, bunları görürsek. Evet. Başka ne var? Silecekler nereden çalışır?
Böyle.
Çalıştır. Evet. Arka silecek nereden çalışır? Onu döndürüyorsun, değil mi? Döndür onu. Arka silecek bakın bu şekilde çalışıyor. Su attırma. Kendine doğru çekersin bunu böyle.
İngilizce çekik.
Ama suyumuz bitmiş. Su koyalım. Peki farlar nereden çalışıyor?
Böyle.
Evet. Onu bak şimdi önce bir geriye al. Bu nedir? Park lambaları değil mi?
Evet.
Ekranda böyle bu şekilde. Bir daha döndürdük.
Kısa.
Kısa farlar, akşam farlarımız aşağı doğru ittirdik. Maviler yandı ekranda. Hayır, aşağı doğru.
Dön. Evet, o haldeyken bir döndürür müyüz şunu? Şu haldeyken bunu bir türlü öğrenemedik değil mi?
Ha, uzun.
Mavi, uzunlar.
Uzun. Aynen.
Selektör çek kapat çek kapat şeklinde değil mi?
Aynen.
Evet. Tamam. Başka neler var araç içinde?
Araç için başka neler var?
Sayalım.
Dörtlü.
Araç kapı kilidimiz. Evet. Buradan
Klimayı açıp kapatıyoruz.
klima. Evet. Onun haricinde fan.
Rezidans.
Arka cam rezistansı. Bu ön cam için değil mi?
Aynen. Evet.
Klima sıcak soğuk ayarı. Onun haricinde ne var? Modları sayalım arabanın.
P park, R geri, N boş, D ileri.
İleri kaç fren var?
2. Bir ayak, bir el freni.
El freninin yeri nerede?
Evet.
Burası. Kaç pedalı var?
2. Bir fren, bir gaz.
Sağdaki gaz mı?
Aynen.
Araç içi aydınlatman nerede? Burada. Evet, kapattın. Ayna ayarların orası.
Burada.
Tamam, hazırsak gidelim. Evet, önce el freni indi, ünlem düştü değil mi?
Hı hı.
Evet, kontağı P modunda çalıştırdın, D'ye aldın. Sol sinyali yaktın, ayna kontrolüyle dikkat ediyorsun. Önünde bir araç var mı? Solundan gelen var mı? Ön ve sol kontrolü çıkıyoruz yavaşça. Bu şekilde, evet. Şimdi fazla hızlanmaya gerek yok. Sınav günü burası kalabalık olacak. Herkes burada böyle bak araç tanıtımı yapıyorlar. Aynı bunları sınavda gibi düşün. Değil mi? Herkes hemen hemen aynı dakikalarda çıkıyor. Bazen önde çıkarsak tabii ki iyi. Sıkışığa kalırsak devam. Sağ sinyalini yaktın ilk etap için. Devam et. Mesela sana burada yönlendireceğiz. Buna gir, ona gir. Mesela öndekine gir diyeceğiz. Ha, devam et çünkü bunlar da yapıyor geri geri. Sağa geçeceğin için sağ kontrolünü yap. Şu an birileri geçmez. Hafif bir sağ açıyla, birden değil, hafif bir sağ açıyla şöyle yata yata yavaş yavaş bu alana giriyorsun. Bak arabanın burnu böyle kaldırıma doğru geliyor gibi oluyor ama hemen şöyle sollu düzelttin ve dengeledin önünü. Biraz daha git, üçgene gir. Üçgene girelim bu şekilde. Devam, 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 devam. Evet, geri gerilerin mantığı neydi? Evet, önce bir dörtlümüzü, uyarıcımızı yakalım. R'ye alalım. Tamam mı? R'ye aldık. Sağ ayna kontrolüyle gelelim. Evet, sınırlarımız neydi? Sağda kaldırım. Solda sarı çizgiler var değil mi? Onlara değmemek. Dolayısıyla sağ dengelersek solda dengeli bir şekilde gelir. Beyaz çizgiyi referans alarak gelebilirsiniz. Şart değil ama bu dengeli gitmenizi sağlayacak. Yani arabayla şurada kaldırım aralığı paralellik. Bu paralelliği koru. Eğer ki arabanın arkası şöyle sağ yaptık, yaklaşma oluyor bakın. Hemen sollu şöyle açacaksın ama yarım çeyrek sollu. Çeyrek sollu bak açtık gidiyor, açılıyor, ayrılıyor. Evet, istediğin aralık olana kadar. Sonra böyle düzeltiyorsun paralel olunca, bu şekilde devam. Eğer ki ayrılma yaptık, yani ayrıldı diyelim sollu sollu yanlışlıkla, bak açılıyor aralık. Evet, sağlı şu şekilde yarım çeyrek sağ. Evet bak arka yaklaştı, hemen düzelteceğiz.
Düzeltmezsek paralellik bozulur. Evet. Yani minik hareketlerle minik sağ, minik sol. Paralelse zaten oynamaya gerek yok. Bu şekilde bu ikinci üçgen değil mi? İkinci üçgenden diğerine burası daha düz kalıyor. Zaten sınavda bizim çoktan bitti 25'imiz. Anladın mı? İkinci 25'e geldik. Evet, bitti, gidiyoruz. Dörtlü kapandı. D'ye aldın. Evet. Sol sinyal, sol ayna kontrolü müsait mi? Oraya bakarken burada da bir belki başka araç çalışıyor. Anladın mı? Burayı da kaçırmayacağız sağımızdan. Geri geri gelen olur, soldan çıkan olur. Birden de yola atlamayalım. Çok kontrollü olalım. Evet, burada yavaş oluyoruz. Sol sinyali yaktık. Neden? Kavşaktan aşağıya döneceğiz. Burada kontrollü ol. Üçgenimiz ters üçgen, döner kavşak. Kontrollü geçiş, kavşak içi öncelikli değil mi? Duruyoruz yavaş yavaş, minik minik burnumuzu uzatabiliriz. Trafiğin durumuna göre, evet. Minik minik, evet. Oradakiler karşıya geçecek. Onları beklemiyorsun. Adanın kenarına odaklanıyorsun şuraya. Neden? Çok da açılma. Çok da dibe girme. Hisset bu kenara dönüşünü. Evet. Güzel. Dümdüz aşağıya gidiyoruz. Fazla hızlanmayalım. Sürücü adayı ne yapacak? 30 civarında. 40'ı geçmeyin. 30 civarında gitmemiz lazım. Zaten sınav günü yoğunluk olur. Yol boyunca ne var diyor burada? Kasis var diyor. Şimdiden gazdan çekiliyor ayak. Çok fazla fren yapmıyorsunuz. Şu kasiste mecburen, çünkü yokuş aşağı kasis fren istiyor. Frenle iyice kıstın, hoplatmadan arabanı geçirdin, teker atladı kasisi, gaza devam. Evet. Gaza da çok devam edemiyoruz. Yokuş aşağı zaten hızlanıyoruz. Bu şekilde dikkatli bir şekilde soldan mecburen gidiyoruz. Sürücü adayı sağları kullanır ama bu bölgede mecburen soldan gidiyoruz. Karakolun oradan, o adadan, kavşaktan dönüş yapıyor. Burada yaya geçidi var. Yaya geçidinde yaya varsa dikkat edelim, tamam mı? Yol verme durumumuz olabilir. Hemen atlamayalım üstüne, yanmayalım. Sınavda onlar kırmızı çizgi bizim için. Şimdiden ne yapabilirsin? Sol sinyali verebilirsin, tamam mı? Kavşaktan dönüşüm var. Aynen bu karşı yola geleceğiz. İkinci etabımız ani fren için. Evet. Bu şekilde gelirsin. Kavşağa gelince ne yapacağız? Daha yavaş olacağız değil mi? Kontrollü geçişe hazırlanıyoruz. Ayağımızı gazdan çektik. Gazdan çekince ne oluyor? Araba kendi gidebiliyor değil mi? Yolun durumuna göre hatta daha fazla bile gidebiliyor değil mi? Yoksa burada iyice hatta baktık şöyle şu kenar beyaz çizgi var ya kaldırımda, oraya odaklanıyor. Sağdan birileri gelebilir. Oralara çok takılmayın. Kenardan kenardan Dönüş hakkı bize ait. Evet, büyük araç gelir. Otobüs falan onlar durmazlar. O zaman durun. Onların sizi kenarda sıkıştırmasına izin vermeyin. O geçsin, sonra siz yavaşça. Hiç gaza dokunmadık değil mi? Fren hafif açık bir şekilde burası dönüyor. Gazla hiç işimiz yok bu kavşakta. Hatalarımızdan biri bu. Burada hızlı davranıyoruz ya da oradan sağdan karşıdan gelen oluyor, arkadan gelen, onlara takılırken kavşak dönüşünü kaçırıyorsunuz, geniş alıyorsunuz. O zaman daha riskli oluyor. Sağdan gelenin şeritine girmiş oluyorsunuz. Evet, iyice yavaşladık. Sağ sinyali verdik, güzel. Bu alanlar neydi? Ani fren noktalarını gösteriyor. Evet. Burada bir durduk. Ne yapıyoruz? Dörtlümüzü, uyarıcımızı yakalım, değil mi? Sonra ne yapıyoruz? Belli bir hıza, yani bir 30'a kadar en az çıkmalıyız. Normal böyle bir hızlı giderken bas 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 bas, aniden biri çıktı karşımıza. Sert bir duruş yapıyoruz değil mi? Yani çarpmamak için ani fren etabımız bu. Evet, sonra dörtlü kapandı. Sol sinyal. Sol sinyalle sola açıl demek değil, değil mi? Hareket ediyoruz. Ama önünde tabii ki bir araç, bir şey olabilir. Sınav günü bakın yukarıda işaretli yerler var. Orada yokuş kalkış yapan büyük araçlar oluyor. Onları burada görürsek şimdiden sol sinyal, solu gözetleyip müsaitse geçiyorsun. Ya bu şekilde bir geçiş yapılabilir. Eğer soldan biri geliyorsa kendimizi riske atmayalım. Bir tık yavaş olalım. Sol boşalınca geç. Olmadı sağda bekle, sonra sola geç. Yani eğer sağda araç varsa dibine kadar yanaşmayacağız sola geçmek için. O zaman geçişimiz zor olabilir. Evet, böyle bu soldan gidiyoruz bakalım. Fazla hızlı olmadan. Evet, tekrar ne geliyor? Döndüğümüz kavşak geliyor. Erkenden ver bakalım, sol sinyali verdik. Evet, bu şekilde gidiyoruz. Fazla gazla işimiz yok. Yaklaştığımızda bir hesap yapıyoruz. Hangi noktada? Bir noktada ayağını gazdan bir çek. Gazdan çekince ne olur? Araba bak kendiliğinden otomatikman bak ibre düşüyor, 20'nin altına düşüyor. Evet, düştü. Yavaşlığın yeterliyse hafif bir fren. Baktın kavşak içinde kimseler yok. Yol senin, minik minik ilerle. Gene de hızlanmak yok. Adanın kenarındaki yuvarlığa odaklanarak soldan geldiğin için kenardan soldan soldan karşı yola bağlantı yapacaksın. Sağda çok takılmayalım evet ama sağdan gelenler kurallara uymadığı için gene bakıyoruz. Bak oraya bakarken buradaki aracı kaçırma, tamam mı? Ona çarpma durumu olabilir. Evet, böyle gidiyorsun. Acele yok sınavda da. Dümdüz ilerle. O arkasını bizden kurtardı. Sağımıza da baktık. Birden acele edersek işte böyle durumlarda kazalar olur.
Acele yok. Sakin sakin. Mesafemizi koruyacağız. Takip mesafesini mutlaka korumamız lazım. Evet, buradan sonra biraz hızlanılabiliyor burada. Manuel araçlarda burada mutlaka 2'ye alıyoruz. 40'ı geçme. Manuelde neydi? 40'ı geçince 3. vites oluyordu. Biz de 40'ı geçmeyeceğiz. Yani hatta 30 diyorum ya. 30, 35 geçmeyelim. Evet, burada ne vardı hatırlayalım. Sağdan dönüşün. Sağ sinyalini yaktın. Erkenden yakın. Yavaşlatıyorsun arabanı. Sağdan bir dönüş. Yavaş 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 köşe noktasını gördün. Bir kavşak gibi düşün burayı da, değil mi? İyice yavaşlıyorsun. Dönüşünü alıyorsun şu açıyla. Yavaş yavaş ayağın freni minik açtın. Gazla zaten işin yok. Bu kenardan kenardan bak yerde beyaz çizgi var. Tekerin onun üzerinde hisset. Şurada dur tabelası var. Kontrollü geçiş. Çok da oraya takılıp bak kalırsak yola doğru açılıyoruz. Hemen şu kenara odaklan. Arabanın burnunu, evet şu beyaz çizgiyi referans alıp hop döndürdün. Bak paralel oldun şu açıyla hop düzeltiyorsun değil mi? Bu şekilde düzeltiyoruz. Devam et. Ver gazı, ver gazı. Üçüncü etap neydi?
30 saniye oldu.
Üçüncü etabımız yokuş kalkış değil mi? Dur kalk yapacağız. Bunun için sağ sinyalini ver. Burada en büyük hatanız sağdasınız diye sağ sinyali vermeyi unutuyorsunuz. Geliyorsunuz şurada sadece dörtlü yakılıyor. Olmaz. Kalırsın. Sağda da olsan sağ sinyal. Soldan geliyorsan sağa geçince evet dur kalk yapacağız diye hatırlıyorsun sağ sinyali ama bunu unutmayacağız. Sağdan döndüğünüz o çöpü geçer geçmez hemen sağ sinyal verilsin. Sonra ne yapıyoruz? Dörtlünü yak. Uyarıcını yak. Boşa al. Bir 30 saniye kadar bekleyeceğiz. Hatta bu alanın içerisinde bak bize yapmışlar. Burada bekleniyor. Ha, doluysa biraz gerisi olur, biraz önü olur. Anlatabiliyor muyum? Evet, 30 saniye doldu diyelim. D'ye al. Dörtlünü kapat. Çıkış sinyalini mutlaka ver. Solu gözetle. Sol müsait değilse biraz düz düz de gidebilirsin duruma göre. Çok trafik tıkalıysa sağdan da gidip paralele gidiyoruz. Ama biz bir sola bir geçiş yapalım bakalım. Kontrollü. Evet, bu arabadan sonra müsait. Evet, biraz da gaz ver, geçtin. Evet. Şimdi dördüncü etap için hemen ver sinyali. Unuturuz çünkü. Sağ sinyali ver. Yansın oraya gidene kadar. Devam devam devam. Sana diyeceğiz ki işte şuna gir, buna gir. Bu sivil mi girmiş? Evet, bak buraya girelim. Bak arkada da araba var, ne güzel. İyice yavaşla, iyice yavaşla bak. Buraya geliş bak, arabanın burnu sarı çizginin kenarında gibi böyle yavaş olursanız daha güzel hissedersiniz. Devam et. İşte bir gelirken ta uzaktan ben ölçü alıyorum. Hafif yavaşlıyorum. Ve burada ne olacaktı? Gireceğin duba orası numaralı duba olacak ve ayna iniyor. Ayna iniyor. Ne yapıyorsun? O dubanın dibindeki sarı çizgiyle ilişkine bakıyorsun. Tam mı noktasında durdun? Ne yaptın? Evet. Değil mi? Gayet güzel. Sonra dörtlünü yak. Tam sağını yap. R'ye al. Ne kadar çok iş var.
Evet, tam sağ yapıyorsun. Araban 45 derece yatacak. Solu gözetleyebilirsin. Arabada gitti ne güzel. Tam bize duba gibi duruyordu arkada. <laughs> Evet. Minik minik sağ. Trafik müsaade ediyor mu? Otobüs geçsin. Evet. Şimdi buradan sonra 45 derece yatarken gözümüz burada. Teker, sarı çizgi, beyaz çizgi ilişkisi. Evet, ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Sarı çizgiyi gör burada. Çok da yakınlaştırma. Başka nerede görüyorsun? Hesaplarını yap, değil mi? Bu şekildeydi değil mi? Tekerin üstü gibi. Evet. Tam sol. Ölçüyü aldın, hesabını yaptın, karar verdin. İşte o noktada çok yavaş olacağız. Acele etmeyeceğiz. Yavaş yavaş arabanın burnu dönerken bak, yanlış bir hesap yapınca araba bu dubaya çarpma olur. Tamam mı? Teker hizası işte burada çok önemli. Evet, araba bak. Tekerle kaldırım yani sarı çizgi arasında gözümüz bir milim fazla kaçtığı için gördük bu sahneyi. Ama ucundan kurtarıyorsun sıfır bir şekilde, gördün mü? Biraz daha kaçırsan demek ki ne olacak? Çarpmalı olacak. Evet, farz et çarpıyor gibi oldu. Ne yapacaktın burada? Tam sağ ileriydi değil mi? Yani sahne bu olacaktı. Hafiften al bakalım, gene öyle olmuş gibi. Minik arabanın burnu az bir şey gitsin, düzelsin. Evet, biraz daha. Bak, paralelliğini hissediyor musun? Bu. Gördün mü? Biraz daha olabilir. Az bir şey daha. Yandan da anlıyoruz bu. Ama bunu da çok da böyle hızlı yaparsak evet ne olur? Burada teker çarpmaları olabilir. Evet. Ne yapıyoruz? Park bitti. Dörtlü kapandı. Ama buradan çıkabilir miyim? Biraz öne almıştım. R'ye al işte, direksiyon düzelecek burada işte. Heh. Çünkü sağ ileri yaptın. Yok sol geri bilmem ne. Bu direksiyon ne oluyor? Ya solda ya sağda kalıyor. Arka sınırını bil. Evet, daha da gitmiyor. Önün açıldı zaten. Buradan da anla. Arkada şu an sensör ötmüyor yani duba yok. Sensör ötecek zaten çarpar gibi olduğunda. Uzun uzun ötüyorsa dikkat et. Zaten gitmeye gerek yok. Önden anlıyor. Buradan çıkış çok önemli. Sol sinyalini verdin. Yavaş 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 yavaş. Frenini çok açmıyorsun. Araba buraya yönlendi. Bak aynen buraya doğru yaklaştı. Tamam mı? Minik minik geldin geldin. Hafif bir yarım sağ yaptın, gidiyorsun. Şöyle bir durdun. Tamam mı? Tekrar hafif bir sağ. Ama solunu da gözetle. Biraz yola açılıyor gibi oluyoruz ama değil. Arkanı gözetliyorsun işte bak. Arkanı gözetliyor. Çarpmıyorsa, evet çarpmıyor. Şimdi düzeltebilirsin direksiyonunu. Ve böyle önünde düzeldi. Buraya geldi. Ne yapıyoruz buraya gelince? Ayna düzelecek. Komisyonlu hoca binecek. Onlar inmişti çünkü. Sol sinyalini yakıp tekrardan yoluna bakıp gidiyorsun. Bu. Evet.
Devam et bakalım. Devam, devam, devam. Evet. Evet, bunların yanından geçiyor. Devam, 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 korkma. Bunun yanından da geçer. Sadece bir tık yavaş oluyorsun, o kadar. Evet. Hedefimiz L parklar. 5. etaba doğru gidiyoruz. Evet. Sınavda hepsinden zaten birer tane yapıyoruz. Bir tane geri geri, bir tane ani fren, bir dur kalk yokuş kalkış, bir tane paralel park, bir tane L park. Sınav turu bitiyor. Bu aralıkta tabii ki her şey bunları yapmak değil. Bir atıyorum önün tıkandı, şerit atlıyorsun, sinyal vermedin mi sinyalden kalma. İşte ne bileyim kasisten çok sert geçtin. İşte kırmızı ışıkta geçtin. Hepsi kırmızı çizgi. Sadece her şeyi dört dörtlük yapmak yetmiyor. Çok dikkat edeceğiz. İşte takip mesafeni korumadın. Öndekine çarpar gibi oldun. Direkt indirirler. İşte arkadaş yanlış dönüş yaptı. Kavşağa yanlış karşı şerite girdi. Kavşağa dönmeden erkenden yanından dönmeye çalıştı. Bunlar hata yani işaretlerde, halbuki bakarsak görüyoruz. Mesela burada ne var? İleride kasis işareti var. Ne yapacaksın? Oradan hızlıca geçmeyeceksin. Hızını önceden ayarlayacaksın. Yani göremedin mi hemen fren fren fren. Gelmeden bir metre öncesinde bile kontrolü sağlayabilirsiniz. Burada gazdan çek. Kasis işaretini gördün mesela. Evet, fazla fren kullanmadan yavaşça geçersin. Ha, yavaşlamadan hafif bir frene dokun birazcık. Bırak üzerindeyken, üzerine gelmeden bırakacaksın freni. Teker atladı kasisi. Şimdi gaza devam. Evet, burasını da sağdan kullandırtanlar oluyor bazen. Sağ müsaitlik vermiyor bu yol. Bizim için iyi değil. Gene burayı solu kullanarak gidiyoruz. Bir sağ kullanacağımız ileride kavşağa dönünce buraya gelirken, L'lere gelirken sağ sağa gelebiliriz. Evet, bu ışıkları gördün mü? Demin görmedim diyorum. Bak yeşil yanıyor sana. Genelde burada ışık çok yakalanmıyoruz ama yanıyor yani, sana denk gelmemiş demek. Ekmek fabrikasının önünden geçiyorsun. Sol kanat sana ait. Şerit çizgileri biraz silik olsa da evet bak burada hiç gazla işim yok. Ayağını gazdan çektin. Hatta fren kontrolüne geçtin. Yokuş hızlandırıyor. 30'la gidin diyor zaten. Bir de kasis koymuş sizi kontrol etmek için, değil mi? Bak burada herkesin lambaları yandı. Hafif fren, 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 fren. Üstüne gelince bırak freni. Yani iyice yavaşlamış olacaksın. Onu ayarlayacaksın. Atladın, geçtin. Gene gaz yok fazla. Neden? Yokuş seni hızlandırıyor. Verdin sol sinyalini, güzel. Çünkü bu adadan dönüş yapacağız.
Şimdi burada bir daha meyilli oluyor yol. Burada kontrollü, yaya varsa dikkat et. İşte şuradan soldan gelen varsa gene dikkatli. Kontrollü geçiş yapıyorsun. İyice frenini kısıyorsun. Şu ada dönüşünün kenardan, evet. Dönüş açını alıyorsun güzel. Buralarda bak ne oluyor? Yol bir tık yukarı oluyor. Hafif bir sağını solunu gözetledin. Kenardan kenardan büyük araç yoksa biz kimseyi etkilemeden buradan dönüyoruz bakın. Ne çok böyle sağa doğru ne sola doğru yani kavşağa çarparak bir şekilde yavaş yavaş bak buradan da hop sollu değil mi istiyor? Yolun kenarına doğru geldin. Yol bozulduğu için. Bak burada kasisimiz var gene. Ayağını gazdan çek. Yokuş yukarı kasiste de fren yok. Ayağını gazdan çektin, atladın kasisi, gaza devam. Hatta daha çok gaz şimdi. Şimdi burada daha çok güç istiyor. Evet, ver gazı. Çok da değil, 40'ları geçme dediğim gibi. Sağ sinyal verip hadi sağı kullandığımızı gösterelim. Sağına baktın, birileri var. Evet, geçiyoruz. Devam devam, hızını kesme geçişlerde. Evet. Geçtin. Sinyalin işi bitti mi? Kapatılacak. Çünkü o sağ sinyal yanık olsa bizim şu ileriden sağdan bir dönüş yapacağımız anlamına gelebilir. Arka tarafa yanlış mesaj vermeyeceğiz. İşte bu sağdan gelirken de dikkat edelim, yandaki arabalara çarpmıyoruz. Bakın böyle kenardan geçiyoruz yani. Böyle herkes kendi şeridinde, sağ kanat mesela ortada çizgi belli olmasa da şerit belli yani, hissedelim. İki şerit hatta üç şerit gibi bile oluyor burası. Bak sağ dolu, evet. Kenardan bir geçelim bakalım. Yavaş olalım. Kuyruk var. Şimdi sağ sinyali verdin mi? Evet, L parklara geldik. L parklara geldik. Biraz daha ileride adam arkamıza yapışmış ya. Allah'ım. Sağ sinyalini yaktın. Dörtlünü de yakmışsın. Tamam, olur. Bu kenara doğru birazcık, evet, bu şekilde geliyoruz, tamam mı? Gel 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 gel. Ne çok açık olacağız ne kaldırım çok dibi olmayalım gene. Bu sarı çizgileri tam emin olamıyorum şu an değişecek mi? Aynen indi. Evet. Şimdi bu çizdikleri sarı çizgi muhabbeti varsa eğer, değil mi? Devam et. Beyaz çizgiyi nasıl şekilde göreceğiz? Tekerimizi bu şekilde yetiyor. Tamam mı? Yani böyle durursak zaten ben kapı kolu altı falan diyordum yani. Biraz daha geçiyorduk ama o sarı çizgileri değme muhabbeti varsa böyle duracağız. Tamam mı? Tam sağ yapıyorsun. R'ye alıyorsun. Ondan sonra araban ne olacak? Sağa bakmaya gerek var mı? <laughs> Gerek var gibi artık herhalde. <laughs> Tehlikeli bir nokta.
Sola da gözetliyor, sağa da gözetliyoruz artık. Ama deminki hoca ne dedi? Kalktı dedi. Bilmiyorum yani kalkar mı kalkmaz mı? 90 derece arabamız dönüyor. Sarı çizgiye değmedik. Evet. Köşede bir boyamışlar böyle. Böyle üçgenler var. Duba varmış gibi paralel olduğunu anladık mı? Anladık mı? Evet. Ne yapıyoruz? Yarım, bir buçuk tur düzelttin. Tam bu noktada çıkacaksın işte. Kafana yaz. Tamam mı? Nasıl geldiysen öyle. Evet. Devam ediyorsun geriye. Nereye kadar? Arka sınırın var senin. Bunu eğilerek de görebiliyorsun. Arka sarı çizgin olabilir. Oradan soldan da görebilirsen gör yani. Yeterli bu. P'ye al. Dörtlünü yak. Kapat. Sağ sinyalini yak. Geldiğin gibi hadi bakalım. Sağ nokta neydi? Sağ nokta bak karşıdaki o sarı çizgilere de değmeyeceğiz işte. Açık çıkış yok. Demin hangi noktada direksiyonu düzelttin? O noktayı kafana yaz dedim ya. Gel biraz daha, gel biraz daha. Değil mi? Bak biraz daha. Böyle bir şeydi. Biraz daha. Böyle değil miydi? Bir milim daha, bir milim daha. Buydu değil mi? Şimdi tam sağ yapıyorsun. Ya böyle bir nokta. Yani aslında eğer ki o sarı çizgilere değinmeyecek deniliyorsa çok da zor değiliz. Geldiğin noktaları kaçırma. Bak gördün mü? Değmedi teker. Süper. Evet bu. Bu şekilde. Haydi bir tane daha yapalım mı?
Yapayım.
Evet, ne yapıyoruz şimdi? Aynanı düzelt. Ayna düzelsin. Evet, sol sinyal yakıp hoca komisyon biniyor. Ondan sonra gidiyorsun. Devam et bakalım. Burada burayı dördüncü L'yi yapıyorsak dikkat edelim. Bu çöpe çarpmayalım. Hafif bir sol yapıyorsun, o kadar. Böyle gidebiliriz. İlla sola açılmayacağız. Evet, orta şerit gibi diyorum ben. Kasis var burada. Hızlanmadan kasisi geçince biraz gaza basabiliriz. Yaya geçidinde de kimse yoksa, şu sağdan mağdan böyle hızlı çıkanlar yoksa. Ver gazı ver. Yol bizim, onu beklemeyeceğim. Ver gazı. Çok da vermiyorsun. Kırmızıyı gördün. Böyle normal git, gazı kes şimdiden. Çünkü duracaksın zaten. Kırmızı ışıkta da artık L bitti deyip de havaya girmeyin. Burada kırmızı ışıkta geçip kalan da var yani. Ya yanabiliyor hemen. Dikkat edeceğiz ya. Aceleye gerek yok. Zaten burayı geçince sınav bitiyor. Nasıl böyle bir hata yapılabilir? Heyecanlı oluyor demek ki. Evet. Sınav güzergahı zaten başladığı gibi tabelaların orada bitecek. Demek ki sınav turumuz bir 30 dakika sürüyor. 28 dakika oldu şu an.
Orada ekstra bir L yaptık. Onu 3 dakika oradan kessem 25 dakikada bu işi tamamlıyoruz. Ve evet, 25-30 ek tura kalmıyor. Süremiz eğer 10 dakika falan artıyorsa bir döndürüyorlar böyle bir yarım tur daha. Hani etapları yaptırtmıyorlar. Dolayısıyla çok acele etmeye gerek yok. Yavaş yavaş yavaş, eğer süre varsa yavaş. Süre yoksa tabii ki biraz hızlandırabiliriz ya da ona göre hareketlerde bulunuruz. Evet, verdin sağ sinyalini, sınav turun bitti. Bu kırmızının önünde senin numaran değil mi? İyice yavaşlıyorsun bak, bunun kenarına geliyor. İyice iyice freni kıstın. Minik minik ilerliyorsun. Tamam mı? Farz edelim. 5 numarasın, 6 numarasın. Böyle bir sağ ver kendini. Şöyle bir açıyla. Arabanın burnunu bak, tut frenini. Arabanın burnunu kaldırıma göre gitti gibi. Freni tuttun. Sol yaptın. Sol yaptın. Frenini sal. Araba kendiliğinden bak hop arabanın burnu dönüyor. Bu kafadan bir park. Anladın mı? Aceleye gerek yok. Burada hızlanmayacağız işte. Bir çeşit arabanı içeriye aldın. Sakin olacaksın. Direksiyon açıları önemli burada. Yavaş oluyorsun. Bir sağ yapıyorsun, duruyorsun. Bir sol yapıyorsun. O kadar. Evet, araba nasıl kapanıyor? N'ye aldın? El freni çektin. Ayağını frenden bıraktın. Şimdi tekrar P'ye aldın. Kontağını kapatabilirsin. Evet. Bu şekilde. Evet. Hadi bakalım, hayırlı olsun dediler mi? Ne oluyor?
Kazanmış oluyor.
Kazanmış oluyorsun inşallah. O da olacak yani, değil mi?
İnşallah.
Evet, bu kadar.